Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel ve çok çıtı pıtı bir iğne oyasının yapımını anlatacağım. Hanımlar, yazma olarak bu şekilde çiçek desenli bir yazma kullanıyorum. Marka olarak da şöyle söylemek istiyorum. Reyyan ve Cenk marka kullanıyorum. İp olarak da yazmanın rengine uygun ipler kullandım. Modelim bu şekilde. Hemen sizlerle beraber modelin yapımına geçelim. Hanımlar, daha önce zürafalarımı ve modelimi yapmıştım. Hemen biraz uzun ip bırakarak sizlerle beraber yapmak istiyorum. Şöyle araya bir, iki zürafa yapıyoruz. İkinci zürafaya batıp buradaki ipimi üstüne atıyorum ve geriye dönüyorum. Şöyle. Burada iki tane pırpır oluşturuyorum. Aynı boyda iki tane pırpır yapalım. Şöyle iki tane pırpırımı yaptım. Hemen şuraya batarak bir zürafa, şuraya batıp iki zürafa, tekrar ikinci zürafaya batarak geriye dönüyorum. Burada az önce yaptığımız gibi iki tane pırpır yapalım. 1 ve 2. Modelimiz altı bu şekilde sadece pırpırlardan oluşuyor. Üstü ise zaten gördüğünüz gibi minik bademlerle oluşuyor. Şöyle ben ipimi buradan koparıyorum. Dediğim gibi yazmanın altı şöyle ikili pırpırlardan sadece oluşuyor. Şimdi hemen yazmamızın üst kısmına geçelim. Üstü de altı gibi çok çok kolay. Şöyle hemen ipimi sabitleyeceğim. Şurada bir tane boşluk olarak bırakıyoruz. İkinci pırpır tepesine hemen şuradan sabitliyorum. Hanımlar, buraya ipimi sabitledim. Buraya bir tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. İkinci pırpıra batarak bir zürafa oluşturuyorum. Zürafaya batıp geriye gidiyorum.
Burada bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle. Hemen yanına bir tane çok küçük pırpır oluşturuyorum. Şöyle. Küçük pırpırın da tepesine çıkıyorum. Ve tepede bir tane daha pırpır oluşturuyorum. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Şimdi elimle bu şekilde düzeltiyorum. Ve buradan ipimi koparıyorum. Model bu kadar basit. İnanın dediğim gibi hem kolay hem de çok güzel. Çıtı pıtı bir model. Yazmamıza da renklerimiz çok çok uyuyor. Şöyle tekrar renk ve modellen ikisini bu şekilde göstermek istiyorum. Dediğim gibi çok çok güzel uydu ve gayet güzel yakıştı. Fiyat olarak da bu modele hanımlar 800 bin lira arası yapabilirsiniz. Biraz uğraştıran bir model ama kolay bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.